Hayal Ailesi.
Merhaba, otelime hoş geldiniz. Sonunda yaz geldi. Havuzu açabileceğim. Havuzu dolduralım. Bu mesaj da ne böyle? Oh, belediyeden uyarı mesajı. Hava şartları çok kötü olacakmış. O yüzden bütün herkesi uyarıyorlar. Ben de tam havuzu dolduruyordum. Artık dolduramayacağım. En iyisi kapatayım. Hafta sonu havuza girilmeyeceği için uyarı amaçlı bu dubaları koyayım. Merhaba, rezervasyonumuz vardı. Matilda Hanım, hoş geldiniz. Odanız hazır, çıkabilirsiniz. Teşekkürler, hadi kızım.
Anne, havuza gireceğiz değil mi?
Elbette tatlım. Havuzlu oteli o yüzden seçtim.
Ben havuza gidiyorum anne.
Tamam tatlım, kaydıraktan kayabilirsin.
Aa, bu da ne burada? Şöyle kenara alayım. Şimdi kayabilirim.
Küçük hanım, üzgünüm, havuz kapalı. Giremezsin.
<laughs> Anne!
Hı? Ne oldu kızım?
Havuza giremezmişim.
Hı? Ne demek havuza giremez? Aa, ne demek havuz kapalıymış? Olur mu öyle şey? Pardon. Buyurun. Neden benim çocuğum havuza giremiyormuş? Matilda Hanım, havuzu doldurmadım çünkü hava bozacakmış. Az önce uyarı geldi. Gördüğünüz gibi şu anda hava gayet güzel ve benim çocuğum havuza girmek istiyor. O havuz dolacak ve çocuğum da yüzecek. Doldurun. Ama çocuk hasta olursa... <sighs> Gitti. Neyse, daha fazla sorun yaşamamak adına havuzu doldurayım. Sonuçta onun sorumluluğunda olacak. Çekil bakalım. Gelebilirsin çocuğum.
Yüzebilecek miyim? Yaşasın!
Oo, ay, aha. Ay ne oluyor? Ay, anne! Anne, ben çok üşüyorum.
Gel tatlım, bornozunu giy.
Anne, çok üşüyorum.
Tamam çocuğum, tamam, bekle. Sevcan Hanım. Sevcan Hanım, ben bir tane daha battaniye ve ballı ıhlamur çayı alabilir miyim?
Oo, tabii tabii, bir sorun yok değil mi?
Bu arada sizden özür dilerim. Size de böyle sert çıkıştım ama siz haklıymışsınız. Hava bayağı soğuk oldu.
Sorun değil. Ben battaniyeyi ve ıhlamuru hemen getiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bayağı soğuk oldu.
Hayal Ailesi.
Bayanlar, baylar. Moda Sensin yarışmamıza hoş geldiniz. Karşınızda yarışmacılarımız. Ve yarattığı imajlarla gündemden düşmeyen jürimiz. Son defilesini Paris'te yaptı, ayağımın tozuyla geldi. Sevcan! Sahne senin Maria. Ve sıradaki yarışmacımız Barbie. Barbie, pişt, Barbie, neredesin? Gelsene Barbie.
Ay, pardon, pardon. Ay, yetiştim.
Ay kusura bakmayın, birazcık geciktim. Ne taraftan da? Sağdan mı soldan mı? Ay nasıl poz verecektim? Elimi böyle mi koymalıydım? Yok yok, şöyle sakin olmalıyım. Bir dakika.
Bir de geç gelmiş.
<clears throat> Barbie oradan değil, yukarıdan geleceksin.
Tamam çıkıyorum. <laughs> İyiyim ben iyiyim. Bu pozu çalışmıştım. Ve böyle poz vermek istemiştim size.
Neyse.
<coughs> Evet Barbie Hanım, kalkabilirsiniz. Çok güzel bir gösteriydi gerçekten.
Ay, kalkamıyorum da. Yardım edebilir misiniz?
Ben yaparım zevkle.
Evet, anladım efendim. Evet sevgili seyirciler, Maria diskalifiye edildi bu hareketinden sonra. Yarışmacımız diskalifiye oldu.
Olmaz ki, haksızlık canım bu.
Ay, kusura bakmayın. Yarışmayı mahvettim.
Önemli değil Barbie. Zaten banttan yayın yapılıyordu. Yani canlı yayın değil. Arkadaşlar reji, iptal ediyoruz çekimleri.
Bu şartlar altında çalışamam.
Bir sonraki çekimler için başka bir jüri bulmamız gerekecek. Ah Barbie ah.
Hayal Ailesi. <laughs> Sevcan, işte burası. Çok güzelmiş de Barbie bebeğin cinsiyeti belli oldu mu? Neye göre alışveriş yapacağız? <laughs> Sana söylemeyi unuttum. Cinsiyeti belli oldu. Erkek. <gasps> Tebrik ederim Barbie. O zaman alışverişe başlayabiliriz. Rengimiz mavi. Bu yatak güzel gözüküyor. Barbie küvet de alalım. Bu biraz küçük. Bu da değil. <gasps> Şunun tatlılığına bak. Bunu alalım. Evet, çok güzelmiş.
Ay, ah, Sevcan, şurada bornozlar var. Eğilemiyorum. Alabilir misin?
Tamam Barbie, sen zorlama kendini. Aa, hangisini alalım?
Bu güzelmiş.
Güzel seçim. Biberon alalım. Nevresimi. Mama önlüğü.
Sevcan bebek bezi almayı unutma.
Barbie, iyi hatırlattın. Bebeğin altını değiştirebilmek için
alt değiştirme ünitesini de alalım. Duvarları boyayabilecek misin Sevcan?
Tabii ki. Bebek odasını maviye boyayacağız.
Odası çok güzel oldu.
Evet Barbie.